Evet arkadaşlar, Solixel pas ve kir çözücü lavabolarımızdaki bu çirkin görüntüyü biraz döküp yumuşattıktan sonra çok değil, bir dakika beklemeniz yeterli. Akabinde tel fırça olur, normal fırça olur. Bu şekilde uygulamasını yaparak lavabolarınızı bu hale getirebilirsiniz. Şu diğeriyle de tekrar şurayı bir yapar mısın Ramazan abi?
Dur şöyle, şöyle yıkasın iyice.
Evet, mesela şuraya dökecek şimdi Ramazan Bey. Uygulamasını görüyorsunuz arkadaşlar. Lavabolarınızdaki bu tarz kötü görüntüleri gidermek için birebir. Fiyatı da çok uygun. Ayrıca yerli üretim arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Hemen parladı. Çok hızlı bir şekilde sonuç veriyor. Birazdan yerlerimiz, fayanslarımızın üzerindeki lekeler, bu lekeler tamamen yok olacak. İşte gördünüz ne kadar etkili olduğunu. Tavsiye eder miyiz Ramazan Bey?
Evet evet. Her zaman tavsiye ederiz.